Selamun aleyküm. Bugün canlı yayınımıza hoş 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 geldiniz. Day nay nay. Day day day. I am muffin. I'm muffin time. Oh, I'm kill you and die. I am muffin. I'm in muffin time. Bir gelene kadar şarkı dinleyeceğim. Abi gelene, neyse bir kişi daha gelsin. Aç başlıyoruz. Şarkımızı dinleyelim. Bir arıyor. Açamam, yayındayım. Kim geldi? Erduş Baba Filo geldi galiba. Mert Mahmut Özcan. Bu kim? Kanka selamünaleyküm. As Babo. Mert Babo Özcan. Kanka. Kanalın ismi ne diyecek? Biraz şarkı dinleyelim ya. 4 mü oldu? Oha. Tamam. 4 ne ara oldu lan? Yeni gelen her kişiye hoş geldiniz. Kanalı 3'e düştü. Day day day. 3 kişiyiz şu anda. Yeni gelenler lütfen kanala abone olup bildirimleri açsın. 14 abone. Evet, son bir abonemiz kaldı. Şimdi aleykümselam. Bu kimmiş? Selamünaleyküm, ben Erdoğan'ın sınıftan arkadaşım. He. Moderatörlük vereyim. Dur bir moderatörlük vereyim sana. Veya dur ya, vermesek mi? Tamam, iyi. Tamam. Hangi? 3 kişiyiz, mükemmel.
İyi. 3 kişi izliyor. Aa, 4 oldu. Şimdi hangi oyuna gireyim gençler? Chat'e yazın. Chat yazmak için abone olmanız gerek. Ve bir kişilik 15 aboneye bir abone kaldı. 13 aboneye düştük. Aa, 5 kişi geldi. Hoş geldiniz. Bir abone gitti. Sıkıntı değil. Şöyle bir şey yapalım. Yenileyip duracağım. 13'te kaldı. Tamam, iyi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. E-futbol yazmış biri. WhatsApp'tan.
Telefondan dolayı bir
Yayındayım yayında. Şimdi devam edelim. E-futbol. O zaman ben bir Brawl Stars'a bir yoklayayım. Sonrasında geçelim. WhatsApp'tan yazma kardeşim.